Merhaba sevgili kovalar. Güneş, ay ve yükselen burcu kova olan arkadaşım. Hoş geldiniz. İyi misiniz? Ben iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı alıyorum sevgili kovalar. Evet, 11 Eylül haftası için şu an buradayım. Huzurunuzdayım sevgili dostlarım. Sizler de eğer hazırsanız, benim kanalımdaysanız hoş geldiniz tekrar. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek sizler için kapatmış olduğum fincanı çevireceğim. Dileğin tutmuş sevgili kova. Evet, bütün kovaları şu an videoma bekliyorum. Beğenmeniz, kanalıma abone olmanız, paylaşmanız çok önemli, çok kıymetli. Daha fazla video çekebilmem için, devamının gelmesi için sevgili kovalar. Umutlarım var. Çok fazla yaprak çıkmış. Çok fazla umudum var gelecekle ilgili. İyi bir arkadaşlığın başlangıcı ya da iyi bir arkadaşınız sayesinde aslında umutlarınız da gerçekleşebilir. Bu arkadaşınızı bu hafta fark edeceksiniz. Bir kadının iyiliğini, arkadaşlığını, dostluğunu fark edeceksiniz sevgili Kova burcu. Aslında kimin seni gerçekten önemsediğini fark ettiğin bir yerdesin. Böyle bir haftadasın. Farkında mısın? Geçmişte yüzleşmeye hazır mısın? Yaptığın yanlışla karşılaşmaya hazır mısın sevgili Kova burcu? Geçmişte yapılan bir hata, yanlış bu hafta karşına geliyor. Yüzleşiyorsun ama çok büyük ders çıkaracaksın bu hatadan. Tekrarı gerçekleştirmeyeceksin. Aklınızı kullanacaksınız bu hafta ve aklınızı kullandığınız için kazandığınız her şey daha da artacak. Bir ev meselesi var sevgili Kova burcu. Bu ev meselesiyle ilgili bir problem, daha çok geçmişle yüzleştiğiniz konu. Ya aileyle ilgili ya da evinizle ilgili, yaşadığınız evle ilgili bu problem ayak bile çıkmış. Sabit değil ama hırslı. Anlaşılmaz bir kişi var evin içerisinde. Bu kişiyle yüzleşeceksiniz.
Bir operasyona gerek kalmayacak. Böyle bir sağlık problemi mi yaşıyorsunuz? Bir ameliyat korkusu mu taşıyorsunuz? Bu operasyona gerek kalmadan iyileşeceksiniz. İyi bir sonuç alacaksınız. Birileriyle konuşmuşsunuz ama konuştuğunuz kişiler sizi çok tatmin etmemiş gibi. Her şey havada kalmış gibi. Yalanla meyili olan bir kişiyle bir konuşma yapılmış, pek sizi tatmin etmemiş. Yani aradığınız soruların cevaplarını bulamamış gibisiniz. Aile mutluluğunuz için bu konuşmayı tekrar yapacaksınız ama bu sefer size net cevap verecek. Sorduğunuz soruların bütün o cevabını alacaksınız ve aile hayatınız ve aile mutluluğunuzu etkileyecek olan bir meseleyle ilgili cevaplar alacaksınız. Her şey aslında net olacak aklınızda. Neyle ilgili karar vereceksiniz? Evliliğinizle mi, ailenizle mi ilgili karar vereceksiniz? Yaşadığınız yerle mi ilgili karar vereceksiniz? Ama kesin kararlı olacaksınız. Tavşan çıkmış. Böyle boyun bölgenizle ilgili, boynunuz ya da bir ağrı. Bu şiddetli bir ağrı gibi, böyle fiziki anlamda bir acı, şiddetli ağrılar olabilir bu hafta boynunuzla ilgili. Bu da aslında geçmişin ağır yükleriyle alakalı olabilir sevgili Kova burcu. Üzerinize almış olduğunuz sorumluluklardan kaynaklı olabilir. Eski bir dost var, sizi düşünüyor. Ayrılmışsınız bu dostunuzla, yollarınızı ayırmışsınız. Onun da kendine ait sıkıntıları, dertleri varmış, sizin de. Ama geri geliyor. Sizi buluyor sevgili Kova burcu. Gördüğünüzde size çok sevineceksiniz. Siz de birkaç kere aramışsınız onu ama sonra bırakmışsınız peşini ama bırakmamış sizi. Hiç umudunu kaybetmemişsin Kova burcu. Bir şeyleri arıyorsun, aramaktan da vazgeçmemişsin. Aradığın neyse onu bulacaksın. Hepsi akan bir rüzgar gibi seni sana getiriyor.
Çekinmeden konuşacaksın bu hafta. Seni anlayacak kişilerle çevrilisin. İçinde tuttuğun neyse, konuşmak istediğin neyse hepsini bir çırpıda konuşuyorsun. Düşüncelerini paylaşıyorsun. Seni anlamayanlar bile bu hafta anlayacaklar. Takdir göreceksin düşüncelerinle ilgili. Çekinmene gerek yok. Seni anlayacak insanlarla çevrili olacaksın. Seni yargılayan değil. Borçlarınızı sıfırlayacaksınız sevgili Kova burcu. Ama biriyle görüşmeniz lazım bu para meselesini, borcu ödemek için, çözmek için. Belki de bir fatura da olabilir bu ödenmemiş bir fatura. Bunu halledeceksiniz. Kendini arıyorsun aslında sevgili Kova burcu. Aradığın kendinsin. Kendini bulacaksın. Bir dosya var elinde, kapalı bir dosya ve bu dosyayı sen hazırlıyorsun. Tamamen sana ait bilgiler var içerisinde bu dosyanın ve bu dosya doğru bir yere götürülecek. Doğru bir kişinin elinde olacak. Emeğinin karşılığını da alacaksın. Tamamen senin uğraşın, senin emeğin. Bir baykuş çıkmış ama bir bilgiye ulaşmaya çalışıyor gibisin. Önemli bir bilgiye ulaşacaksın. Bu öğrendiğin önemli bilgi sayesinde de aslında daha hızlı adımlarla ilerliyorsun. Anne yakınınızdan gelen de bir kısmet var, bereket var, güzel bir haber var. Çalışıyorsanız da bu hafta çok fazla iş yoğunluğu üzerinizde olabilir. Çok fazla iş ve birkaç kişinin işini ya da görevini size verebilirler. İş yeri biraz yoğun çıkmış. Evliliğe karar vereceksiniz, evlenmeye karar vereceksiniz. Uzun zamandır bunun kararsızlığını mı yaşıyorsunuz Kova burcu? Bu evliliğe artık karar veriliyor. Karşılıklı anlaşılıyor. Hatta imzalar da atılacak. Resmiyete dökülüyor.
Geçmişte yaşanmış kötü bir olayın izlerini artık temizliyorsun sevgili Kova burcu. Hiçbiri hafızanda kalmayacak. Belki bununla ilgili de bir yardım göreceksin. İnşallah diyoruz sevgili kovalar için. Evet, kartınızı da seçelim sizler için. Evet, Kova burcunun 11 Eylül sıkışıp kalmışsın zihninde. Yani bir şeylerin yani içinden çıkılmaz durumlar mı yaşıyorsun? Bazı sorunlar mı yaşıyorsun? Tutsak gibisin kalpte ya da akılda. Bazı şeylere gönüllü razı gelebilirsin bu hafta. Bir fedakarlık istenebilir senden sevgili Kova burcu. Ve bu fedakarlıktan sonra kendini böyle baskı altında hissedebilirsin. Ya da yeni bir görev verilebilir ve bu görevi istemediğin halde kabul etmek durumunda kalabilirsin. Şartlar onu gerektirebilir ya da gerçekte aslında mahkum olma durumu, yani kendi zihninizdeki hapise mahkum olma durumu da gerçekleşebilir. O yüzden rahatlamanız bu hafta çok önemli. Sakin olmanız çok önemli ve düşündüklerinizi paylaşmanız çok kıymetli. Rahatlamak adına, paylaşmak adına, zihninizi arındırmak adına bu çok önemli olacak. Buna dikkat ederseniz aslında hızlı kararlar almazsanız her şey sizin hayrınıza gerçekleşebilir. Çünkü hızlı bir kararın sonucunda da aslında kendi zihninizin hapishanesinde olabilir ya da kalabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalımda kalın. Esen kalın, hoşça kalın.